Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Redmi Note 8 hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Hafıza kartı ya da sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten şu şekilde. Normal iğneyle, topla iğneyle açtığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha da aşağı iner. Ekran, sim yuvası zarar görür. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olur. Aynı zamanda yuvada açılmaz. Çünkü sivri olduğu için bastırdıkça daha da aşağı iner. Evet, Xiaomi Redmi Note 8 yurt içi cihazı iki tane sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz ve beraberinde hafıza kartı da kullanabiliyorsunuz. Bazı modellerde daha önce kanalımda paylaşmıştım. İkinci sim kartı kullandığınız zaman hafıza kartı kullanamıyordunuz. Fakat bu modelde yurt içi cihazlarda iki sim kartı aynı anda ve beraberinde hafıza kartı da kullanabiliyorsunuz. Şöyle çift tarafları arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Xiaomi Redmi Note 8 cihazımızda. Şöyle takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Xiaomi Redmi Note 8 hafıza kartı bu şekilde taktık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.